Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Efsane yönetmen Aytekin Çakmakçı, Muhsin Bey ve Arabesk gibi filmlerin görüntü yönetmenliğini yapmıştı. Çakmakçı geçirdiği kalp krizi sonucu maalesef hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın efsane görüntü yönetmenlerinden Aytekin Çakmakçı 71 yaşında hayatını kaybetti. Gece yarısı kalp krizi geçiren Çakmakçı, kaldırıldığı Fatih Devlet Hastanesi'ne tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı ve sabah saatlerinde yaşamını yitirdi. Çakmakçı bugün Bahçecik Mezarlığı'nda defnedilecek. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Aytekin Çakmakçı'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.